on dokuz Mart buz gibi bir sabahtan herkese günaydın. Fotokan T V'de, yani bir fotoğraf kanalında olması gerektiği gibi Kur'an okumaya devam ediyoruz. Felsefi, akılcı gözle. Ee, tapınakçı anlayıştan uzak, başkalarının, özellikle totemlerin aklına değil, atalar dininden gelen örf, adet, din kültürüne değil, sadece ve sadece doğanın bize vermiş olduğu bağımsız düşünce gücüne güvenerek, dolayısıyla doğaya güvenerek yaptığımız okumaya Bakara altıdan devam edeceğiz. Ama önce şunu belirteyim. Şimdi insanların duymaya alışık olduğu bir din kültürü vardır. O söylemleri insanlar bende duyamayınca, hani mesela bak doğanın verdiği akıl diyorum, hani Allah mı, doğa Allah mı falan, yani nedir? Artık bunu tekrar tekrar konuşmak istemiyorum. Bakın görünürde biz ne diyoruz? Doğadan değil mi? Doğal. Yani o kategorizeyi ben dinleyiciye bırakıyorum. İsteyen istediği gibi anlar. Fakat eğer bunu bize söyleten örf, bilinç, gelenek, görenek her neyse bu etkenlerden habersiz bir açıdan okursak o zaman bu kitabı ilk kez okuyor gibi oluruz. Ve o zaman gerçekten bu içindeki mesaja temas ederiz. Bundan dolayı işte bu doğa dediğin şey taş, toprak ve su mudur? Bakın o toprak ve su karışınca yeni canlılar doğuyor. Anlatabiliyor muyum? Kolay anlamak için şöyle bir örnek vermiştim. Eğer alışık olduğunuz din kültürü tarzı ile okursanız aynı şeyleri tekrar edersiniz. Ve benim okuduğum size ters gelecektir. Ama dinlemekten korkmayın, bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi altıncı ayetten devam ediyoruz. İnnellezîne keferu sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Burada ellezine keferu olan kimseler, burada keferu kelimesi hem fiildir hem zamirdir. Yani bir takım insanların yaşam tarzıdır. Aynı zamanda da onların zamiridir. Ve onlar için uyarsan da uyarmasan da sevaun, eşittir, aynıdır. O ne olur peki? Onlardaki hiçbir değişiklik olmaz. Yani la yu'minun. Onlardaki bu güvensizlik duygusu devam eder. Keferu kavramını atalar dinine değil, bakın yine kitap üzerinde analiz edeceğiz. Bu davranış onları neye, ne, nasıl bir şey olmaya itiyor?
Kefere, sözcük anlamı örttü, gizledi, sakladı. Peki neyi? Din kültürüne gitmiyoruz. Yine kitap üzerinden okumaya devam ediyoruz. Bakın sözcük anlamı mal varlığını örttü, mallarını sakladı. Peki neden örtme gereği duyar? Meariç yirmi dört ve elli bir on dokuzda mallarında malum bir hak vardır. Bak burada bir hobi gibi bahsetmiyor. Her kazandığının içinden bir pay yoksullarındır. Böyle hani verirsen iyidir de vermezsen paşa gönlün bilir. Değil. Başkasına ait bir pay. Ben bu tarz ayetlere özellikle hacca gidenlere rastladığımda özellikle nabız yoklaması amacıyla okuyup tepkilerine bakarım böyle. Hiç hoşlanmıyorlar. Adam hacca gitmiş niye itiraz ediyor diye sormayın. Onları hacca götüren şey bu kitap değil. Az önce söylediğim gibi gelenek. Çünkü sadece oraya gidip de yedi tur atınca cennetlik olacağına inanıyor. Mal varlığının üzerini örtmenin, keferenin ne olduğuna bir de e, bunun zıttıyla bakalım. Şekere. Sözcük şükür e, kelimesi anlam olarak hak edilen oranda karşılığını vermek. Bak ne kadar net güzel bir anlamı var. Bakara, şimdi bu anlamla bakacağız. Bakara yüz elli ikide bana şükredin, kefere yapmayın. Hani din kültürü totem vaazlarına göre Allah'a şükretmek güzel bir sofrada yiyip içtikçe böyle oh Allah'ım sana çok şükür. Hani bize verdin olmayanlara da ver diye mırıldanmaktır. Tapınak dini dediğimiz şey ayakları yere basmayan çok tuhaf geleneklere sahiptir. Atalardan gelen bir kalıntıdır. Kitaptaki bu görevi sadece mırıldanarak yerine getirmiş olursunuz atalar dinine göre. Peki kitabın sahibi bana şükredin diyorsa yaratıcıya sen bir şey verebilir misin anlamıyla yürüyoruz. Şimdi genelde ortak vicdana ama özelde yoksul, gariban, ihtiyaç sahibi olanlara kazancına göre hak edecek mantıklı bir oranda karşılık vermektir. Allah'a vermek. Arapçasında Allah'a vermek ama bizim felsefe okuyuşumuzda insanlığa harcamak, karşılığını vermek. Ağzında gevelemek değil. İşte bunun zıttı ise o vermen gerekenin üzerini örtmektir. Hep zıt geçiyor buralarda. Bakın Lokman on iki. Biz Lokman'a karşılığını ver diye hikmet verdik.
Peki kime verecek karşılığını? Şimdi okunuşa göre Allah'a vermesi lazım ama felsefi anlayışa göre insanlığa. Çünkü Allah eşittir insanlık. Zaten böyle bir göreve e, gidip gitmeme arasında sıkışıp kalmıştı. Okumuştuk balık konusunda. Karşılık vermeme durumunda ise ayetin devamında şekere yapmayan için her kim kefere yaparsa diyor. Yani vermesi gerekeni örtüyor. İbrahim yedi. Ayete bak, ayete bak şimdi bak. Hani size bilmediklerinizi Rabbiniz bildirmişti. Le'in şekertüm, eğer hak eden oranda karşılık verirseniz, le ezi idennekum, arttırırım. Hani ziyade ederim. Le'in kefertum, eğer vermeniz gerekeni kasalara kapatır örterseniz vereceğim azap yani sıkıntı katmerli olur. Şimdi insan vermezse kendisi için iyi olacağını düşünür. Böylece azaptan yani sıkıntıdan uzak kalacağını zanneder. Ee, güven halini vermemekte arar. Ama tabiatın kitabı der ki asıl vermezsen sıkıntın artar. Aslında bunu görüyor ve yaşıyoruz. Çok da iyi biliyoruz. Paylaştıkça içimizdeki huzur artıyor. Kaybetme korkusu gidiyor. Mutlu oluyoruz. Böyle yaşayınca sıkıntımız kalmıyor. Tabi servet de kalmıyor. Toplumca daha sağlam, dayanıklı hale geliyoruz. Ayakları yere basan bir toplum oluyoruz. Ama nasıl oluyorsa dürtülerimizin etkisiyle mal varlığımızı kefere yapmayı tercih ediyoruz. Zaten tapınak dini de bu konuda insanların duymak istediği şeyleri haykırır. Böyle bir görevi senden e, senede bir ister. Onu da devede kulak gibi kırkta bir der. Hatta o kırkın da neyin kırkı olduğunu öyle bir detaylandırır ki artık hiçbir şey kalmaz. Vermemek için kendine yol bulursun yani. İnsan üç. Biz yolu gösterdik. Bakalım şekere mi yapacak, kefere mi yapacak? Bir pay verecek mi yoksa üzerini örtecek mi? Gördüğümüz gibi şekere ile kefere zıt anlamlarda. Şimdi burada bir de Neml kırk var. Bu da yine şekere ile kefere zıt eylem. Ama bunun da çevirisine siz bakın, size ev ödevi. Şimdi din borazanları kafir kavramını kullanırken dikkatli dinleyin. Kendilerine inanmayanlar kafir derler.
Yani böyle bazen böyle kendilerine itiraz gelince tabii canım herkesin kafir olma hakkı var falan. Niye? Bana itiraz etti. Sen kimsin ya? İnsan neden kefere yapar? Yani malından zırnık koklatmaz. Bu tavrın tek kelimeyle karşılığı yani hortumcu olabilir. Çünkü onlar da sadece kendi cepleri, kendi kasaları, kendi mal varlığı için yaşarlar ve zırnık koklatmazlar. İnsan bunu neden yapar? Yarınına güvenmediği için. İnsanlara, tabiata, doğaya, doğa, doğanın bereketine güvenmediği için. Yani vermedikçe kendini garantiye alacağını düşündüğü için. Bu arada insanlara güvenmemenin psikolojideki karşılığı insanın aslında kendine güvenmemesidir. Kendine güvenmeyen insanlara da güvenmez. Böyledir bu. Yani güvensiz, iman, inan, imansız. Altı. İşte bu kimseler için aleyhim seva sevaun aleyhim. Onlar için eşittir. E enzertehum em lem tunzirhum. Uyarsan da uyarmasan da aynı. La yu'minun. Güvenmiyorlar. Yani sürekli daha çok mal ile kalıcı güç sahibi olma arzusu içindeler. Başkaları umurlarında değil. Başkalarının hayatta kalması gerekli mi gereksiz mi bakmazlar. Hortumcu olmak böyle bir şeydir yani. Ama bu tutumları sadece sıkıntılarını arttırıyor. Onlara bir damga vuruyoruz. Bakın şimdi. yedi. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışavetun ve lehum azabun azim. Hatemallah, hatem e, yüzük anlamına gelir. Ama eskiden yüzükle damga vurulurdu. Hani iki anlama birden geliyor. Damgalama eşyasıydı. Hatemallah yani Allah eşittir insanlık dedik ya. İnsanlığın ortak vicdanı onların kalpleri üzerine ve sem'ihim, kulak değil bakın işitmek ve göz değil, ala ebsarihim, vizyon, bakışları üzerine damga vurmuştur. Gışavetun perde demek, kalpleri ve diğer anlamayı sağlayan duyum ve görüm organları, görme ve işitme kapalı. Hiç kimseyi anlamaya çalışmazlar. Çünkü kendi çıkarlarından başka hiçbir şeye tahammülleri yoktur. Duymak bile istemezler. Ama bu tam tersi bir etki yapıyor. Velehum azabun azim. Onlara çok güçlü bir azap, yani sıkıntı vardır. Azap, sözlükte insanın iştahını kesen, uykusunu bozan duygu durumu. Hani böyle duyarsınız bazen geceleri uyuyamıyorum, psikolojik sorunlarım var falan filan. İşte bunun Arapçası azap çekiyorum. Algılarını başkalarının durumunu görmezden gelmek için kapatmışlar. Böyle perde çekmişler.
Bunun adı profesyonel ahlaksızlıktır aslında kısaca. Buna rağmen çektikleri sıkıntının haddi hesabı yok. İnsanlığın halini görmezden gelerek hani bir hak vardır diyor ya kitap. İşte o hakkı vermemek için yüzünü kendi içindeki doyum dünyasına çevirmiş. Ama sıkıntı, stres yani azap giderek artıyor. Bu işitme, görme ve kalp. Bu üçleme bana yabancı gelmedi. Bakın Casiye suresinde kalp, göz ve işitmesi bozulmuş kimselerin aslında egolarını tanrılaştırdığı, yani sırf kendi dürtüleri için yaşıyor oldukları yazar. Çevremiz canlı örneklerle dolu. Sanki kitap yeni gelmiş. Diyorum zaten canlı bir kitap bu. on yedi otuz altıda yine bu üçle, üç sac ayağı var ya, bilmediğin şeyin ardına düşme. Şimdi söylentilerin peşinden gitme. Onlar gerçekleri ifade etmez. Bir şeyin gerçek olması için kulağınla, gözünle ve kalbinle mutabık olduğun gerçek bilgi olacak. İşte bu üç sac ayağı böylesine önemli kriterlerdir. Üzerlerine perde çekersen doğaya ve insanlığa karşı böyle asalak gibi, düşman gibi yaşarsın. Çıkarcı, bencil, egoist, ahlaksız yani. Perdelilerle ilgili sırf yani bu isimle gelmiş sure var. Bakın Gâşiye suresi. Egosunu tanrı edinmiş, kimseyi görmeyen, duymayan, anlamak istemeyen kişiler kızarmış, kızışmış ateşe girecek. Suları da oldukça kızgın. Kuru dikenden başka yemekleri yok. O ne doyurur ne de besler. Bunlar metafordur ha. Hani ben diyorum ya, özellikle yere indiriyorum. Başka yere göndermiyorum. Bu dünyadaki halleri. İçleri şey dolu, sıkıntı dolu. Geceleri uyuyamıyorlar. Bu içe dönüklük arttıkça azap da artıyor. Şimdi mesela ben hafta sonları sokak fotoğrafçılığı yaparken buna benzer kareler yakalardım. Çektiğim fotoğrafları arkadaşlara paylaşırken bu tarz fotoğraflarda insanların tepkilerini inceler, böyle kendimce analiz yapardım. Hiç değişmeyen bir sonuç var. İzleyici sıralamasında mal varlığı arttıkça görmezden gelme eğilimi de artıyordu. Eğer ortalamanın çok üzerindeysen görmezden gelmek yetmiyor. Bir de rahatsız oluyorlardı. Bir de bunu dile getiriyorlardı. Niye çektim bunu? Böyle suratı değişirdi böyle. Böyle bir kareyi görmüş olmak bile karnını ağrıtıyordu. Hani bir kaygıya düşüyordu. Bir gün işverenin bir tanesinin arabasındayım. Çok önceden yaşadım bunu. Arabayla gidiyoruz. Trafikte giderken kendi arabası oldukça pahalı ve lüks.
Ama buna rağmen yolda giderken daha lüks arabalara bakıp onları dert ediyordu kendine. Hani bir ara yolun kenarında çingene çocukları vardı, küçük çocuklar. Ayakları çıplaktı, hava da soğuk. Ya dedim, çocuklar ayağında ayakkabı yok, buz gibi hava dedim. Hani bunu konu etmeye çalıştım. Adam var ya, dönüp hiç yokmuşum gibi davrandı. Yani böyle bir şey duymamış gibi davrandı. Perdenin de bu kadarı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kitap gördüğümüz üzere yaşayanlara tabiata uyum gösterirseniz içinizdeki azap, hayatınızdaki kaos son bulacak demek için gelmiş. Ama sen kalk bu kitabı git mezardaki ölülere oku. Görüşmek üzere. Devam edeceğiz.